İstifa eden Buket Aydın'ın yerine Kanal D Ana Haber'de göreve getirilen Deniz Bayramoğlu, imalı bir açıklamada bulunarak sunucunun kendisini değil haberi anlattığı bir yapı inşa etmeye çalışacağız dedi. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye konuşan Bayramoğlu, "Muhabirim, haberin içinde aktif şekilde olacağım, yoksa kendime ihanet etmiş olurum" dedi. Bayramoğlu, "Üniversitede bir öğretmenimin oğluna yıllar önce Kanal D Ana Haber hedefimi söylemiştim. Gençlik hayalimdi. Gazeteci, sunucu ve ekran yüzü olarak bir kariyer yolu takip ediyorsan gidilebilecek en üst nokta Kanal D Ana Haber. Böyle bir teklif kabul etmemek insanın kariyerine ihanet olur" diye konuştu. Eşiniz Ece Üner'le farklı kanallarda ana haber sunuyorsunuz. Rakip olmak zor mu? Sorusuna Bayramoğlu, "Hiç zor değil. Elbette ikimiz de hem kendi işlerimizin hem de birbirimizin işlerinin iyi olmasını isteriz. Fakat aynı anda her iki kişi reyting sıralamasında en üst sırada olamaz. Ama emin ol biz bunları özel hayatımızın içine almayacak noktadayız" ifadesini kullandı. Bayramoğlu, "Eşim dünyevi hırslarını terbiye etmiş biri. Kanal D Ana Haber'i sunacağımın haberini alınca benden çok sevindi. Evde medya dedikodusu yapmayız desek bize kim inanır? Minik iş dedikoduları yapar, çoğunlukla da aman deyip geçeriz" düşüncesini dile getirdi.